Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere vatoz ölü balığı nasıl yer? Bunu birlikte gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Şu an bu benim akvaryum arkadaşlar. Lepistes bakıyorum. Yavru lepisteslerim var. 3 tane arkadaşımdan almıştım. İkisi dişi, bir erkek. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Yavrularım bunlar. Yavru kabında büyüyorlar 13 tane kadar. Bir 3 tane de şöyle şeylerim var. Şöyle ışığı yaksam daha iyi olur sanki. Yakayım sizin için. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Prizde bir sıkıntı oluştu arkadaşlar.
Patladı kısaca.
Lepistesleri anlatıyordum.
Ben varım.
3 tane balığım vardı.
Legends.
2 dişi bir erkek diye söylemiştim. O dişlerden kaç tane kaldı? Bir tane kaldı geriye.
Aga be.
Diğerleri öldü. Niçin mi öldü? Çünkü lepisteslerin yaşam süreci 2 yıldır diye biliyorum arkadaşlar. Bunu da arkadaşlardan aldığım ve arkadaşımdan aldığı için ne kadar yaşadıklarını, kaç sene kaldı onu da bilmiyorum.
Artık kemik kalıyor.
Şu an bir dişim kaldı. Geçen gün de bir dişim daha ölmüştü. Ve o dişiden kalan 3 tane, bakın şöyle yavru lepistes. 3 tane var. Bunlar gelişti bayağı arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bakın şuradan daha iyi bir görüntü alıyorum arkadaşlar. 3 tane bakın. Çok güzel görünüyor. Onlar evet gelişti arkadaşlar şu anda. Şurada da şu balıktan, en son dişiden olan, şu dişiden olan yavrularımız.
Renkler.
Bakın arkadaşlar, bunları korumaya aldım artık. Çünkü da yani o şekilde bakmaya çalıştım. Bakın 3 tane kaldı onlardan ama böyle yapınca, yavrulukta bakınca daha çok koruma altında oluyorlar.
Bir kere
Hiç zarar görmüyorlar. Balıklar da yemiyor onlar arkadaşlar. En güzel bakım şekilde.
Yemiyor.
Şimdi anlatmak istediğim arkadaşlar, şunu anlatmak istiyorum size. Akvaryumum bu. Bir tane de şey var, vatoz balığım var. Ve vatoz balığı bir yandan iyi, bir yandan da kötü diyebilirim. İyi tarafı camları bakın parıl parıl yapıyor. Kötü tarafı, aslında kötü tarafı demeyelim de. Bakın arkadaşlar, şöyle size anlatmaya çalışacağım. Şurada bizim şu anda ölen erkek balığımız. Tamam mı? Şurada ben şöyle yakından bir görüntü alayım. İşte burada erkek lepistesimiz az önce öldü. Ve vatosumuz burada.
Işığın patlamasından mı öldü?
Yani vatoz balığı aslında kötü bir şey değil. Vatoz balığı şimdi çöpçü görevini yapacak arkadaşlar. Bu ölen balığımızı yiyecek. Az önce yiyordu arkadaşlar.
Bir de
Şimdi tekrar gelecek. Onu takip ediyorum şu an sizin için. Bakın et şimdi biraz da bizden korktuğu için yaklaşmıyor.
büyük
Çekil oğlum oradan. Gösterelim şöyle. Bakın şöyle. Bakın. Şimdi yanına yaklaşıyor. Size izlettireyim.
alacak.
Baba böyle yakınlaştırabilirsin.
Bak şöyle. Tam tam yaklaştım. Yok, yok önemli değil.
Ona basarak.
Ben şey yaparım. Bakın arkadaşlar şimdi yanına yaklaşıyor. Onu yemeye çalışacak.
Bak yiyecek.
İşte bakın çöpçü balığı gibi görev yapıyor bir yandan da.
Evet bakın.
Yani bir yandan da yani bu şekilde olması iyi.
Yaklaştır bence. Daha güzel görürsünüz.
Ölen lepiz testlerinizi temizliyor. Hem kendisi doymuş oluyor. Hem de doğal bir akış oluyor içinde akvaryumun.
Ama ben yani salyangozu önermem. Salyangoz birazcık kötüymüş.
Ay salyangoz önermiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok ürüyor arkadaşlar. Akvaryumumuzu kurtaramazsınız onlardan. Sakın yani ben bir arkadaştan duydum da arkadaşlar hiç sakın yani denemeyin bile. En güzeli bu.
Belki ne düşün.
Vatos balığı. Vatoz balığı da işte bakın arkadaşlar az önce gördüm, ben de şahit oldum. Arkadaş anlatıyordu, inanmıyordum. Yani bakın arkadaşlar gerçekten de ölen balığı kendisi de söylüyor olan yani balığı ölmüş, ondan sonra balığı yerinde görmemiş yani. Silip süpürmüşler vatozlar. Gerçekten ben de buna ilk defa şahit oluyorum. Bakın şimdi canlı olarak siz göreceksiniz arkadaşlar bunu. Gerçekten onu resmen emiyor, yiyor yani.
Kemik kalmış zaten hayvan yani.
Evet. Yok kemik kalmadı.
Ama azıcık kemikleri bak gözüküyor.
Belki bu gece başlayıp yarın bitirir onu.
Azıcık kemikleri gözüküyor şu kısım, beyaz kısmını.
Bakın işte şimdi biraz bizden korktu. Çekil bakalım.
Aynen bakın bir çekilelim.
Çekil geri.
Azıcık duvar silme aşamasında.
Bakın arkadaşlar. Şimdi
Bu ışığı yakak mı?
neredesin? Vatos yaklaşmaya başladı şu anda.
Işığı. Işığı yakalım mı?
Evet yaklaşıyor arkadaşlar. İşte bakın biz biraz çekilince geri. Bakın. Kamerayı yaklaştırmak istiyorum ama yaklaştırıyorum. Şöyle zoomlayayım ben size.
Ha, zoom ya bu.
Ama zoom şey yapmasın yani, kötüleştirmesin görüntüyü diye zoomlamıyorum. Ama mecbur kalacağım arkadaşlar. Çünkü de Vatos korkuyor ve şu anda evet başladı arkadaşlar.
12 zoomlarsan çok fena olur.
Gördüğünüz gibi bakın. Bakın nasıl yiyor. Yani Vatos'un faydası bu. Bir cam siler, iki ölü balıklarınızı yer. Canlı yemez de ölü balıkları böyle bu şekilde emerler.
Emer.
Benim bir tane vatozum var arkadaşlar. Çünkü neden diyeceksiniz. Bir tane vatozum ama iki tane yapmıştım.
Daha önceden
Çünkü de akvaryum 80 litre. 80 litreye iki vatoz çok şey kalmıyor. İçinde yiyecekleri yosun falan bir şey kalmıyor. Onun için ikisine yetmediği için bir tanesi yani ikisi öldü diyeyim yani. Aç kaldılar.
iki tane siyah tonlar.
Şimdi tek cüce vatoza döndüm. Şimdi bu sefer cüce vatoz aldım arkadaşlar.
Yani cüce vatoz daha öneririm yani, daha güzel.
Cüce vatoz daha iyi. Hem tek aldım. Bütün akvaryum yeter ona. Tek yaşıyor. Bütün akvaryum onda yani.
Bu balıklar iyice dağıldı.
Evet. Bakın şöyle yaklaştırayım arkadaşlar zoomlamadan. Daha iyi görüntü oluyor. Bakın nasıl yiyor.
Emiyor mu, yiyor mu, işte bir şeyler yapıyor orada bakın. İşte bakın cap canlı Vatos'un
Ama ben hayatımda hiç böyle bir şey görmedim.
balığı yeme anları. Evet oğlum.
Babamda ter akıyor ha.
Evet.
Ter içinde kal.
Baksana nasıl yiyor.
Arkadaşlar babam çok uğraştı. Bunun için <laughs> emeğe like atabilirsiniz.
Evet, beğeninizi bekliyoruz arkadaşlar.
Aynen. Ter içinde kaldı adam ha.
Bakın canlı bir şekilde bir çekim yapıyoruz size. Bakın bakın bakın. Başına nasıl yiyor bak.
<laughs>
Bak. Bakalım belki sabaha kadar hepsini bitirecek arkadaşlar, bilmiyoruz ama.
Yani yarın sabah belki görüntü alamayabiliriz ya da alırız.
Şu şekilde.
Ama yarın sabah belki gösteririz.
Tekrar akvaryumu göstereyim arkadaşlar. Akvaryum 80 litre. Bu şekilde.
Bence bayağı güzel.
3 tane balığım var. 2 dişi bir erkek. Şu an bir dişim kaldı. O dişi kalan yavrular da şu şekilde. Bakın. Yüzüyorlar. Bakın 2-3 tane var yavru. Bir dakika. Şurada anaları.
Anaları babaları.
Evet, bir tane kaldı. İşte ömrünü dolduran ölüyor. Ondan sonra yerine de şu şekilde bakın yavruları kalıyor.
Allah rahmet eylesin.
Ve bunlar bana yetecek arkadaşlar. Yeni bakmaya başladım.
Yalnız arkadaşlar biz Japon balığı bakıyorduk çok eskiden.
Bakın. Tabii Japon balığı bakın.
4 tane. Çok büyüklerdi, çok güzellerdi ama maalesef besleyemedik mi, şey mi yapamadık, öldüler.
Evet. Bakın arkadaşlar şöyle size şöyle göstereyim. Yukarıdan bakın. Biraz fazla yaklaşma oğlum. Korkuyor Vatos, yemiyor sonra. Bakın tepeden gösteriyorum arkadaşlar. Nasıl yiyor onu. Şu şekilde. Bakın. Herhalde sabaha kadar bitirmiş olacak. Tekrar sabaha çekeceğim arkadaşlar. Bakayım ne durumda olacak. Bakacağız artık. Bir daha bakalım şuradan. Şu taraftan alayım. Bir saniye. Bir saniye oğlum dur. Şuradan çekeyim.
Anne o kısımdan çok, çok daha güzel gözüküyor.
Hı?
O kısımdan çok daha güzel gözüküyor. Çok geçti.
Ah bak şimdi kaçtı bak. Ürküyor bizden. Şimdi merak ettiğim arkadaşlar bakalım bunu bitirebilecek mi? Ya da bir gecede bitirebilecek mi? Ne yapacak bakalım. Onu gözlemleyeceğim arkadaşlar sizin için. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenilerinizi bekliyoruz bu arada. Evet arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim, kuyruk tarafını şu anda yemiş gibi görünüyor. Yani bakın kuyruk biraz gitmiş.
Evet. Aynen. Full gitmiş hatta.
Evet, kuyruk gitmiş yani.
Kıl gibi kalmış, öyle söyleyeyim yani biraz.
Evet arkadaşlar, kıl.
Aha, bakın.
İnsan kılı. Yani bu kadar bir insan kılı.
Şöyle yakından göstereyim. Bakın gördünüz mü? Ayrı ayrı olmuş.
Buradaki.
Onu bakın şimdi kafa tarafına geçti.
Ha,
Kafa tarafından yemeye çalışıyor.
kafayı yerse hayvan zaten ölür.
Yani merak ettiğimiz bakalım, ben de merak ettim arkadaşlar. Siz de merak ediyorsunuzdur. Bakalım bunu sabaha kadar ne yapacak bu balık? Vatoz balığı bu balığı yiyebilecek mi?
Aynen ölür ya ben sabaha kadar. Zaten çok fena.
Bunu da keşfetmiş olacağız arkadaşlar. Onun için vatoz balıklarımızı bence faydalı diyelim. Çünkü neden? Bir yandan kendi karınlarını doyuruyorlar. Bir yandan yani çöpe de gitmiş olmuyor. Yani balığımızı atmıyoruz.
Balık, evet.
Bir faydası dokunuyor. Doğal bir denge oluşuyor içeride.
Oha peki.
Onun için vatoz balıkları çöpçü balığı gibi faydalı hayvanlar yani.
Çöpçü balığı da var değil mi?
Hem akvaryumuzu temizliyor hem bakın leşlerinizi temizliyor. Her şeyi yapıyorlar. Daha ne olsun? Değil mi Miraç?
Aynen.
Evet bakın.
Çok iyi hayvanlar bence. Allah razı olsun. <laughs>
Evet baksana.
Galiba vatoz da öldü erken. <laughs> Çünkü bence canlanacak.
Şu an yem benim diyor. Kimse alamaz.
Oğlum cidden öldürmüş hayvanı.
Onu yiyeceğim diyor. Altlı üstlü giriyor işte bakın arkadaşlar.
Oh. <laughs> Yalnız o açıktan yani çok yemekten ölmez mi? Ha?
Bakın. Hı?
Çok yemekten ölmez mi?
Yok ölmez bu.
Ölür mü bence?
Onu şimdi yavaş yavaş bitirecek işte. Bakın.
Acıktığında yiyecek.
Evet.
O peki can.
Yani canlı balıklar yemiyor arkadaşlar. Böyle hani görmedim, şahit olmadım ama bu ölü balıklarda ilk defa şahit oluyorum ben de sizler gibi. Onun için onları böyle çekime aldım.
Ben de.
Arkadaşlar beğenilerinizi bu arada bekliyorum. Kanalıma abone olun lütfen. Yeni açtım kanalımı. Ona abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Evet.
Aynen arkadaşlar, ben de beğendim kanala.
Teşekkür ederim oğlum. Arkadaşlarımız da beğenecek. Hep beraber.
Babam da beğendi kanalı.
Evet. Bakın bakın arkadaşlar nasıl yiyor bakın. Oo.
O bir aslan gibi ha.
Bence bunu sabaha kadar bitirir abi.
Aklıma aslan balığı geldi.
Hiç şansı yok.
Aslan balığı çok güzel balık baba. Palyaço balığı gibi. Ama palyaço balığı cidden güzel.
Evet arkadaşlar. Sabah uyandığımda vatoz balığı yiyememiş arkadaşlar. Balık yüzeyde duruyordu. Ve aldım onu arkadaşlar. Yani gözlemlerimize göre vatoz balığı lepistesi bu durumda yiyemiyor arkadaşlar. Biz yer zannettik ama arkadaşlar hiçbir şey olmadı görüldüğü üzere. Ve balığı aldım arkadaşlar.
Ama belki birkaç gün daha bekletseydik Belki.
Bu durumda vatoz balıkları, lepistesleri ölü de olsa yiyemiyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.